Şeytandan Allah'a sığınırım. Sonra onlarda Yusuf'un iffetine ilişkin delilleri, bir bak sırf bir o değil, delil. Deliller diyor ayet. Çok delil var mesela. Kendi ifadesi var, samimi ifadesi var. Kadınların içinde yaptığı kadının kendi şehadeti var. İtiraf ediyor kadın. Delilleri görmelerinin ardından mahkemede değil mi? Birçok delil kullanılıyor. Delilleri görmelerin ardından mutlaka onu belli bir vakte kadar zindana atmak görüşü ağır bastı. O zamanlar hukuk diye bir şey yok. Siyaset hukuka hakim olmuş. Derin devlet yapılanması var. Dolayısıyla gerçek hukuk yok. İftirayla istediklerinde istediği kişiyi hapse atabiliyorlar.